Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F S on altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız gene böyle ağaç kesiyorduk. Düz. Hiçbir şey yapmıyorduk. Tarlalarımız falan vardı. Şöyle ağaç kesmeye hemen bir hızlıca devam edelim. Ha, bunlar daha aynı. Sen hemen bir hızlıca götüreyim şuraya. Sen oradan hemen hızlıca bir odun topla. Daha oradan alacağım çok odun var. Oradaki odunları satarsak çok güzel para alacak. Daha süt var, yün var. Hakikaten daha güzel para güzel para alacak daha. Odun falan hiçbir şey bırakmadık. Yani bölgede ağaç bırakmadık anasını satayım. Oradaki ağaçlar eğer çitlerin arkasında olmasaydı. Oradaki ağaçları da bırakmam ki şu iki ağaç bile çitin arkasında olmasa bırakmayacağım. Aha. Fena çarptık. Arkasında bir şey olunca tır yani gene hızlı gidiyor ama yavaş hızlanıyor ya. iki yüz doksan bir bin euromuz var. Yani iki yüz doksan bir bin dolar. Ne eurosu var. Neyse. Hemen seni şöyle getiriyorum kanka. İndiriyorum seni hemen şöyle. Dön hemen. Tamam. Sen hemen şunlardan başla toplamaya. Gerçi burada da ağaç varmış lan. <laughs> Bu taraftaki ağaçları da alırız. Ben o zaman tırı hemen yerine götüreyim. Tırın burada yapacak işi kalmadı. Şöyle tırı hemen ben bir şuraya götüreyim. Yerine bir bırakayım. Tarlalar da olmuş mudur? Aynen. Tarlalar hazır durumda. Seni hemen bir yerine alayım. Pek de bir işin kalmadı. Şu tarlalarda ufaktan ufaktan sürmeye başlayak. Tamam. Tırı getir şöyle şuraya. Tamam. Şöyle hemen hızlıca gelsen. Sürme işlemini hızlı yapmamız lazım bizim. Hemen al şunu da.
Tamam tamam tamam. Şu, şunu da al hemen. Hemen hızlı al bak. Hızlı al, zaten doldu anasını satayım. Şu aradan girer miyim? Girdim. Tamam sen hemen hızlıca şunları da al. Onu da al, tamam. İyi iyi, bitti bitti. Şunu da bir alsın hemen. Hemen bir yola çıkarayım. Direkt otomatiğe takacağım. Ha, en pahalı şu şey veriyormuş. Ora nerede düşüyor haritada tam? En pahalı bura veriyor ya, bu bayağı bildiğin uzun bir yol dolaşıp böyle gelecek. Oğlum dur lan. En pahalı hakikaten şey neydi, ora veriyor da ben seni tersten göndereyim şuradan. Yoksa biz bayağı bekleyeceğiz seni ya. Yavaş ama gene işimizi görüyor. yüzde yüzü dolu. Zaten paramız da çok iyi. Tamam. Şunu şurada romu varmış. Neredeymiş? Tam şu aşağıdaymış. Dikine doğru aşağıya vurduracağım. Bekle bir. Hemen aşağıdaki tarla dolmuş. Direkt oraya almam lazım. Tamam. Hemen şunu hızlıca bir alayım. Şunu hemen bir hızlıca boşaltak. Çabuk kanka. Hızlıca doldur. Hızlı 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 hızlı. Bayağı işimiz var. Gerçi ben bu, bu bayağı yavaş lan. Benim şöyle gitmem lazım. Ha, orada bırakmış bir de. Onu da almam lazım. Aşağı doğru bir hızlıca gideyim. Oradaki bir romu alayım direkt. Ondan da zaten biraz para gelir. Şu anda iki yüz doksan bin, iki yüz doksan bin dolarımız var. iki yüz doksan bir bin diye gözüküyor ama para hızlıca gidiyor yani şimdi Allah var. Bayağı hızlı hızlı paramızı alıyor ipne. Şunu da hemen götürürsek bundan da bir on alsak. İyi para, gene iyi para. Şu an tam iki yüz doksan bin euromuz var yani. iki yüz doksan bine düştü.
Nereye götürmem lazımmış? Sen götür kanka. Hemen şuraları da sürmem lazım. Otomatikten çıkarıyorum seni. Şu kısmı almam lazım. Tam şurayı almam lazım. Ufacık bir şey gibi gelebilir ama benim için gene önemli. Al hemen şunları. Tamam. Şuradan geri seni otomatiğe takacağım. Şu taraftan. <clears throat> Sen hemen hızlıca öyle devam et. Gene ikili ikili alarak gidiyor. İnşallah öbürünü de orayı bırakmaz. Tamam, bu da bunu satmış. üç yüz yetmiş bin euromuz oldu. üç yüz yetmiş bin dolar. Ben sürekli euro deyip duruyorum ya. Sen de git hemen şunu sat. Eğer istediğim gibi şey yapıp orayı almazsan vallahi yemin ediyorum seni gebertirim ha. Ha tamam. Düzgün girdi. Biz de o zamana kadar şundan şuraları bir toplayak. Tamam. Senin gelmen uzun sürer biraz. Ne taraftan geliyorsun ki tam? Bakayım bir. Aynen şuradan şöyle çıkacaksın, ardından şuraya geleceksin. Tamam. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. La dur, ne oldu? İyi bir iş başardın römork. Ha tamam tamam tamam. Bu videoluk bu kadar olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah daha güzel Ramazanlarınız olur. Bugün yani elimden geldiğince hızlı hızlı video çekmeye çalışıyorum. Ondan biraz şey yapıyorum, videoları kısaltıyorum. Ama kusura bakmayın. Ramazan'dan sonra yani böyle bir yirmi otuz dakikalık gelecek videolar ama böyle editli şekilde editleyerek yapacağım. Hızlandıracağım bazı yerleri. Keserek yapacağım. O zaman daha iyi olur. Ee, videomu beğendiyseniz like atıp yorum yaparak bir de abone olarak bana destek olabilirsiniz ki en başta da yani like atıp yorum yapmanız benim için çok önemli. Çünkü yani yorum geldikçe benim daha çok hoşuma gidiyor. Hani hep klasik derler ya, yani siz yorum yaptıkça benim video çekme hevesim artıyor diye. Ha, hakikaten öyleymiş. Ben de önceden öyle diyenlere ana avrat soyuyordum ama bu vallahi işe yarıyormuş. Neyse ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.